Herkese merhaba, hoş geldiniz. Evet, ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında e, ben daha önce bir video çektim ama kitap listemde bir değişiklik olduğu için o videoyu yayınlamak istemedim ve yeni bir video çekmek istedim. Umarım iyisinizdir. Ee, güzel bir listeyle geldim. Nisan ayını muhtemelen iki kitap okuyup bitireceğim. Birini bitirdim, diğerini de hala okumaya çalışıyorum. Ama Mayıs ayı için güzel kitaplarım var. Ee, onları göstermek istiyorum. Ee, tabii o okuyacağım kitaplara geçmeden önce bir de e, böyle kendi halimde kitaplar yazmaya çalışıyorum. Tabii kitap yazmadan önce çok sevdiğim bir araştırma kısmı var ki e, benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden o araştırma için okuyacağım kitaplar da var. Hani hepsini okuyamam belki ama içerisinden birkaç bilgi almak için göz gezdireceğimden dolayı onları da göstermek istiyorum. Öncelikle bu e, ezoterik sözlük var elimde. Ben e, çok seviyorum. İçerisinde böyle e, işte fantastik tarzı, ne bileyim e, bu kitaplarda geçen bazı şeyler e, bulunuyor. Açıkçası ben bunu sahaftan almıştım yanılmıyorsam. E, çok kapsamlı bir e, sözlük. Hatta şurada bir e, yeri işaretlemişim. Rüyaların e, kategorileriyle alakalı. İşte uçuş rüyaları, renk rüyaları, düşüş rüyaları falan diye böyle ufak ufak notlar alıyorum e, ki kitabımdan hani kavram olarak yararlanabileceğim bir şey olur diye şöyle göstereyim. Sonra çok böyle hatta şuralardan da <laughs> gördüğünüz gibi maşallah e, yararlanmayı sevdiğim e, bir kaynaksa kökenleri ve anlamlarıyla semboller ve işaretler kitabı. İçerisinde e, tarih boyunca işte gece gökyüzü mesela, bu işaretler tarih boyunca işte yıldız, ay gibi e, şeyler tarih boyunca halklara nasıl bir anlam ifade etmiş gibi, işte kutup yıldızı, Maru kapısı gibi e, böyle içerisinde anlatımlar var. Ben bakmayı seviyorum ara ara o yüzden. Sonra e, Bulfinch mi artık bilmiyorum. Bulfinch mitolojisi şöyle efsaneler çağı, şövalyeler çağı diye devam ediyor. Ben hani biraz e, zaman kavramı olarak ve mekan olarak o tarz bir yerde kitabı geçmesini istediğim için e, biraz daha bilgi sahip olmak adına bu tarz hani efsaneleri, mitolojiyi okumayı seviyorum. E, bunu da yine Kabalcı Yayınlarından, bir ara Kabalcı Yayınları ne indirim yapmıştı ya, hatırlayanınız var mı bilmiyorum da. E, gerçi ben oradan almadım, sahaftan almıştım ama yani bir yirmi liraya mı aldım şunu bilmiyorum. Öyle bir şey uygun almıştım bayağı. Gerçekten çok kitaplığımın sevdiğim parçalarından biri daha okumamama rağmen.
Evet, bunlar böyle. Sonra kitap olarak ne okurum diye düşündüm ve e, açıkçası şöyle bir durumla karşılaştım kitaplığımda. Artık ben fazla kitap almıyorum. Almamamın iki sebebi var. Biri çok pahalı kitaplar, yani haddinden fazla pahalı ve e, geçim sıkıntısı olsun, işte ne bileyim yaşayacağımız durumlar olsun. Hani çok fazla bütçe ayıramıyorum kitaplara ve o parayı vereceğim kitaplar mı diye sorgulatıyor açıkçası bana. Artık zaten öyle sosyal medyada herkesin övdüğü kitapları alma devri bitti. Öyle, ay çok iyi, ay çok harika falan. Bunlar hepsinin reklam kampanyası olduğunu az çok artık hepimiz biliyoruz. Ee, genellikle böyle gözüm kapalı para verdiğim, sevdiğim yazarların e, kitapları oluyor. Onları alıyorum. Devam mesela e, ilk kitabını sevmişim, ikinci kitabını almak istiyorum. Onların e, ikinci kitaplarını alıyorum ki keza yine e, iki kitabı da aldım, göstereceğim birazdan. Artık öyle hani eskiden mesela almışım seriyi, komple seriyi almışım. Yani yazarı tanımıyorum. Kitabın bir konusunu beğenmişim. Belki çok kötü yazdı ki bununla da karşılaştık. Okumadığım seri kaldı elimde. Ya şu an Pegasus'tan o kadar çok kitap var ki özellikle. Yani onların böyle depo temizlediği bir dönemde sanırım aldığım, işte indirim diye sevinip e, kitapların finalleri olmayan, işte böyle okumadığım, bilmediğim yazarları onlardan da ekledim. Yani bana haktır, onları okumam lazım. Kitaplığımda artık e, her kitapla bakıştığımı <laughs> fark ettim. Yani farklı bir kitap bulamıyorum ve bunları okumadan da kitap almak istemiyorum ki elden çıkartayım artık bazı şeyleri. Evet, çok konuştum. Yine kitaplara geçiyorum. Şimdi ben bu içi boş yeminleri bir listeye ekliyorum, çıkarıyorum, ekliyorum, çıkarıyorum. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Ee, okumam lazım. İkinci kitabı var. İki kitaplık bir seri yanılmıyorsam. Perilerle ilgili olduğu için ben çok seviyorum. Ee, Mayıs ayı da böyle bahar ayı olduğu için ben genelde hani böyle periydi, fantastikti o tarz kitapları okumayı seviyorum bu aylarda. İçi boş yeminlerde böyle perilerle ilgili bir kitap olduğu için aldım. Ee, bir türlü nasip olmadı okumak. Bu ayda okuyabilecek miyim hiçbir fikrim yok. Ama eğer e, elim giderse niyetim var. Tekrar bir perili kitabımız Yalancı Varis. Şimdi Holly Black çok severim. Kitapları da gerçekten çok, yani kadın e, peri dünyasında yaşayıp gelmiş. Hatta yaşamadan oradan kitap yazıyormuş gibi bir hayal gücüyle kitaplarını yazıyor. E, ve onun kitabını ben evet sorgulamadan alıyorum. Sadece tek sıkıntı Dex'ten çıkıyor olması. Hani e, anlatımı olsun, işte şey olsun, biraz kötü açıkçası. Ama onun dışında e, seviyorum yazarı. E, Yalancı Varis'te Zalim Prens serisinin ardından okunacak bir kitap. Sonra yine böyle bir indirim sırasında aldığım e, Zehirci var. King Fontaine serisi Olimpos yayınlarından. Bunun ikinci kitabı da var. Ben de seri kaç kitaplık bilmiyorum. Çıktı mı devam hiçbir fikrim yok. Ama e, ne olursa olsun artık okuyacağım yani, sırf devam çıkmadı diye de kitapları böyle Dokunmadan elden çıkartmak istemiyorum. Bu da okunacaklar arasında. Sonra dediğim gibi uzun <laughs> zamandır kitaplığımda olan okumadığım kitaplardan biri Meredith Gentry. Ee, bu biraz şey, Anita Black'in yazarından zaten. E, artı on sekiz tarzda bir kitap sanırım. Çünkü yani sağında solunda her yerinde yazıyor maşallah. Bunu bakalım. Ee, sevecek miyim bilmiyorum. Yine bu da perilerle alakalı. Biraz daha dark, daha karanlık taraftan sanırım. E, dört kitabı var serinin. Bir kitabını okudum mu? Hayır. Yazarı okudum mu? Hayır. Tamam, çok ünlü, çok sevilen bir yazar ama siz de daha önce yaşamışsınızdır. Yani herkesin sevdiği yazarı sevmek zorunda değiliz hepimiz. Beğenmiyorsun bazen, sana uymuyor ya da işte ne bileyim, e, mesela ben onu çok yaşıyorum şu an. E, yirmili yaşlarda okuduğum kitapları şu an ben okuyamıyorum. Yani hatta alıyorum diyorum ki ya bunu ben yirmi yaşında okusaydım ya da on sekizde okusaydım benim için daha çok şey ifade ederdi. Şu an çok anlamsız geliyor dediğim zamanlar oluyor. Bu da listemizde e, okurum diye düşünüyorum. Sonra Arzuların Esiri ve Tutkuların Pençesinde. Bu ikisi de vampir ve kurt adam tarzı kitaplar. Ya bir dönem ne vampir furyası vardı ya. Uuu, Alacakaranlık'la mı başladı acaba? Hatırlamıyorum tam olarak da. Ben üniversitedeydim o zamanlar. Vampir, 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 kitaplar, kitaplar, kitaplar. Ne almışım vampir kitabı? Bunu ama daha yakın bir tarihte işte o Pegasus'un indirimli zamanlarında almıştım. Hiçbir vampir kitabı okuyasım var mı? Hayır. Yok. Ama sırf kitaplığımda böyle duruyorlar diye şöyle bir okuyacağım. Yazıları böyle çok aralıklı, bayağı puntosu da büyük, kolay okunur diye düşünüyorum. Artık keyfim isterse. Sonra Penelope Douglas'tan aldım. Yine bu yazarı e, bilmiyorum, okumadım. Ama bu kitabını da almışım. Bu kitabını da almışım. Aman ne harika. Bakalım. Bir de şimdi sevmezsek seyreyle olayı yani. Şimdi gelelim kızlarla okuduğum bir kitap var. Kızlar tabii bitirdi neredeyse de ben hala okuyacağım. Kan ve Külden serisi. Şimdi yazarı ben seviyorum. Yazarın birçok kitabı var elimde. Hani okurum. Zaten bu da çok beğenildi. Arkadaşlar da okurken e, sürekli söylüyorlar. Ben de yüz yirmi ikinci sayfasına kadar okumuşum. E, okumaya da devam ediyorum. Nisan bitmeden bitirir miyim? Emin değilim. İşlerim biraz beni zorlayabilir ama elimden <laughs> geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Gayet güzel gidiyor. Ben Yunan mitolojisini çok severim. Hatta böyle lise değil, ortaokul zamanlarımda bir de işte internet yok, bilgisayar yok bizim buralarda. Doğal olarak böyle ansiklopediler vardı. Onlardan böyle Yunan mitolojisinin bazen işte tanrı ve tanrıçaları çıkardı. O e, işte hangi ansiklopediyle bir şey arıyorsam ödev yapmak için aradığımız zamanlar vardı, hatırlayan vardır.
Orada böyle çok hoşuma giderdi. Bütün mitolojik kahramanları böyle okurdum ansiklopedide. Daha sonra işte yaş ilerledikçe kitaplarını aldım. İşte belgesellerdi, tarihti, bilmem neydi. Bayağı bir hakim olduğumu düşünüyorum açıkçası. Çok da seviyorum. Hiç bıkmam Yunan mitolojisiyle ilgili kitaplardan eğer kalitelilerse. Ee, bakalım Kan ve Kül'den de güzel gidiyor şu an. Sonra iki kitabım var. Şimdi son zamanlarda ilk defa bu kadar bir seriyi beğenip ilk kitaplarını, ikinci kitaplarını hemen aldım. Ee, çok uzun zamandır böyle heyecanlanmıyordum. Birincisi Kan ve Taşın Laneti. Şimdi ben bu yazarın çok farklı bir tarzda kitabını okudum. Bu fantastik olunca biraz acaba mı demiştim ama Gazap ve Alev'in Kaderi çok güzeldi. Orada bir e, kızımız var, hırsızlık yapıyor. E, daha sonra bir kadın buluyor bunu. Diyor ki benim için bir şey çalman lazım. İşte sana şu kadar para vereceğim. Kız önce işte parayı duyuyor, işte böyle muallaktayken falan filan kabul ediyor. Ama sorun şu ki kız e, kızı öldürüyor ve ruhunu başka bir diyara gönderiyor. Başka bir kadının bedeninde uyanıyor kız. E, bir prenses olarak uyanıyor. Bir adamla nişanlı olarak, bir e, veliaht prens dediğim. Sonra olaylar gelişiyor. Benim çok hoşuma gitti. Ben bu tarz konuları çok seviyorum. E, yazarken de hatta çok esinlendiğim konulardan biri. Bu da e, Kan ve Taşın Laneti de ikinci kitabı. Serinin çok böyle heyecanlanmıştım. Hemen çıksın istemiştim ama şimdiye nasip oldu. Bu da okunacaklar arasında. Muhtemelen kızlarla okuduktan sonra bu kitap ya da şu kitaba geçebilirim. Bu da Çarpan Yürekler Evi. Ee, ilk kitabı Olimpos nerede? Şuraya bile, evet, Çarpan Kanatlar Evi. Burada da bir işte yine bir peri diyarındayız. Yanlış hatırlamıyorsam. Kızımız peri elf hatta öyle bir şey. Neyse, fey her nasıl geçiyor hatırlamıyorum şu an. Ee, onlarda böyle statü kavramı var. Kız da statünün en altında gibi bir şey yani. Sonra işte e, bir prense işte aşık o da. Sonra bir büyücü buna işte kraliçe olacağını söylüyor. Ama işte bir şeyleri görev yerine getirmesi gerektiğini söylüyor. Bu kız da <laughs> başlıyor bir görev yerine getirmeye. Şimdi söylemek istemiyorum, okuyacaklar vardır. E, ve bu görevleri yerine getirirken bir yoldaşı oluyor. Daha sonra başka şeyler de ortaya çıkıyor falan. Benim çok hoşuma gitti. Oradaki erkek karakteri biraz böyle e, Sarah J. Maas'ın Rhys karakterine benzettim. E, hoşuma gitti o yüzden <laughs> açıkçası. Çarpan Yürekler Evi'nde aldım. Bu da okunacaklar arasında. Hatta şöyle görsel, ay görünüyor mu acaba? Hiçbir fikrim yok şu an. Bu erkek karakter, bu da kadın karakterimiz. Şöyle göstereyim.
Evet, yani bu kitaplardan kaçıyla yolumuza devam ederiz hiçbir fikrim yok ama bunları seçmek bile heyecanlı. Bunları hani düşünmek, işte ne bileyim ayırmak kitaplıktan. Bakalım artık okuduklarım videosunda muhtemelen görüşürüz. Ne zaman bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Orada sevdim mi sevmedim mi, işte önerir miyim, onları konuşmaya devam ederiz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.